Riffraff bile buraya giremez.
Kesinlikle çok haklısın dostum.
Ah, katılıyorum yani sanırım.
Oh, merhaba Riffraff.
Merhaba Riffraff. Nasılsın?
Aa, benim için mi bu?
Bir zamanlar o benim balığımdı.
Pekala çocuklar. Tam olarak neyi yapamayacağımı düşünüyorsunuz bakalım?
Sen bile kuş sığınağına giremezsin. Hiç kimse bu kadar güçlü olamaz.
Ha, bunu şöyle yapalım. Ben o kuş evine gireceğim ve siz üçünüz bana yardım edeceksiniz. Anlaştık mı?
Hey, Riffraff, bu kıyafetler içinde gerçekten çok aptal hissediyorum.
Senin hislerin hiç önemli değil. Önemli olan senin görünüşün.
Aa, peki nasıl görünüyorum?
Gerçekten aptal. <laughs> Sola dön, sola dön.
Ah, bu kıyafet beni yavaşlatıyor. Hangi taraf soldu? Ne oldu? Herkes nerede? Ay, ay ne oluyor anlayamıyorum.
Oh.
Şu aptal kuş neden hep ben... Aa! Şu taraftan, şu taraftan Mango, şu yoldan.
Hangi yol o yoldu?
<laughs> Çok kötü görünüyorsun.
Ay, ay, ay. Aa, ay.
Kediler buraya giremez. Sakın geri gelmeyin.
Aa, hey, ışıklar gene mi kesildi? Çabuk biri ışıkları açsın çabuk. Ay.
Işıklar yandı mı? Vay!
Kıpırdama.
Ay, ay, ay yapma ya.
Kediden çok her şeye benziyorsun. Ay, hey, ne oluyor?
Sizlerden birine özel bir görev için ihtiyacım var çocuklar.
Tabii, hiç sorun değil. Ay, Wordsworth!
Biraz sessiz ol bakalım. Kaz.
Aa, tam da ajan kedilere göre bir şeyim var. Bu için en sonunda tam olarak bir ışık görecekler.
Hatalı olabilirim. Bir tıslama duydun mu acaba?
Bir şey yok. Bu yalnızca senin aptalca bir kuruntun. Büyük ihtimalle şu an duvarın altındayız.
Oh, hayır, ama
<laughs> Evet, ancak güneş doğmazsa kediler de o zaman beni atlatabilirler. <laughs>
ortada kuş yok. Çıkabiliriz.
Yolundan çekil. Şimdi burayı kontrol etmek için.
Bakalım burada neler varmış.
Bana bir çift madenci kuş gibi geldi.
Hey! Çekil üstümden!
Aa, bu eğlenceli oldu ve benim ring kenarında bir yerim var. Bak.
Hey Wordsworth. C planının zamanı geldi.
Ortada bir sessizlik var.
Tek yapmamız gereken bu ipi birden çekmek ve böylece açık pencereden içeri uçacağız. 5, 4, 3, 2, 1, kalkıyoruz. Evet.
<laughs> Ben yaramaz bir kuşum.
Çok kötü. Yalnızca birazcık sola.
Ha? Ha, gözlerimi kontrol ettirsem iyi olur. Daha önce bir kedi balığı görmüştüm ama hiç kedi kuş görmemiştim.
Ha işte işe yarıyor. Evet, nasıl ama tüy kafa? Başardım. Güvenlikteyim.
Burada ne aradığını sorabilir miyim acaba ha?
Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Oh, hayır. Ay, ay, oh. Kim? Ne oluyor? Nerede? Hey! Öyle mi? <laughs> Oh. <laughs> <laughs>
Genellikle evdeki bir kuş çalılıktaki iki taneden iyidir. Ama senin için söylemeliyim ki ucuz kurtuldum. <laughs>
Bu kuş sinirlerimi bozuyor. Oh, hayır, hayır, oh, hayır.
Bilirsin iki el birden daha iyi yapar. <laughs> Gak gak.
Çok yayacağım.
<laughs> Bu kedinin yapay bir espri anlayışı var. <laughs>
<laughs> İşte bu bir kuş.
Aa, bisiklet turuna çıkmak istiyorsun ha? Tamam.
Tamam, dur, dur yeter. Bırak beni. Hayır, bırak beni. Tamam. Hayır.
Yeter mi dedin? Tamam. Uçuş vakti.
Hayır.
Evet, gerçekten işini yapmak istiyorsun değil mi? Ama bu kirli bir iş.
Buraya geri gel seni koca ağızlı tozlu tüylü. Oh. Her yerim ağrıyor.
Buralarda ne arıyorsun senin yaşlı sakız?
Şimdi görürsün sen. <laughs> Artık seni yakalayacağım.
Gerçekten mi? Umursadığını bilmiyordum. Guak.
Miau. Miau. Miau.
Oo.
Al bakalım.
Evet, sen de al.
Al. Al.
Aa, bahse girerim, Riff Raff şu kuşu gerçekten fena dövdü.
Ne? Bu kadar zamandan sonra ortak bir noktamız olduğunu bulduk.
İkimiz de balıkları seviyoruz.